Evet, Abdülhey hoş geldin. Günaydın. Welcome, welcome, come. Ehma salça sürdüm. Ehma, ehma. Yok be ne testisi. Gerek yok testiye mestiye. Sağlamız elhamdülillah. Boş ver testiyi mestiyi Abdülhey. Testiyi kıran kırmış. Aleykümselam Ayaz, hoş geldin. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Aleykümselam. Sesim net geliyor mu sesim? Sağ ol Eldeniz. Akanas. Ekranları çift tıklayın ki beğeni olsun. Haydi bakalım. Abone de olun. Abone de olun arkadaşlar. Ekranları çift tıklayın. Hoş geldiniz. <coughs> Çift tıklayalım. Çift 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 tık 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 size zahmet. Haydi bakalım, sizden ricamdır. Ekranları çift tıklayın. Bol bol beğeni olsun. Gül senin hoş geldin. Ahmet hoş geldin. Oruç tutamıyorum kardeşim. Psikoterapi ilaçlar kullanıyorum onun için. Şu ilaçları kullanıyorum. Bak görüyor musun? Dana hapı gibi. Vegasır. Bu ilaçları kullanmazsam olmuyor. <coughs> Hoş geldiniz. Sağ ol Ahmet. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Evet. Yeni gelenler. Tedavi görüyorum arkadaşlar. Tedavi.
Ekranlara çift tıklayın. Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem vay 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 vay. Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem vay vay vay. Bu dert beni güldürecek. Candan mı geçsem vay vay. Yaralıyım, yaralıyım. Ben bir başı sevdalıyım vay vay. Boşuna lamba yanmasın. Kimsenin geldiği zaten yok. <coughs> Evet, hoş geldiniz. Sağ olun. Kimse niye gelmiyor ya? Eskiden çok kişi geliyordu, şimdi çok kişi gelmiyor. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. İki tane beğenimiz yok ya. Bir sevindik çoğalıyoruz diye gene çoğalamadık.
Ahmet sağ ol kardeşim. Hoş geldin. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Az beğeni olsun. Bir değişiklik olsun. Aleykümselam. Aynen. Eskiden daha çok kalabalıktık demek istiyorum yani. Çoğaldık derken. Ekranları çift tıklayın arkadaşlar. Beğeni yapalım. Hah, şöyle. Oo, günaydın arkadaşlar. Aynen aynen. Yok, önceden çok kişi geliyordu ya sabah da olsa. Bayağı insan seli geliyordu, akıyordu buraya. Akışımız vardı yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ekranları çift tıklayın. Sağ olun, sağ olun. Siz ne yapıyorsunuz? 8 bakalım, hadi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Tempo, tempo, ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver ayarı. Ver somunu, ver kralı, ver, ver gırmançani. Haydi bakalım. Beğenilerimiz artsın haydi. Hoş geldiniz. Verin odunu, verin odunu. Ha oğlum, ha oğlum, ver odunu. Senden zarar gelmez, benden zarar gelmez. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bakalım.
Haydi arkadaşlar, beğeni yapın, beğeni. Aynen. Türkçeyi unutacağız Japonca konuşurken ya. Abone de olun arkadaşlar kanalıma. Sağ olun. Hoş geldiniz. Vay anam vay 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 vay. Aynen. Biri beğeniyi çekti. Kalleşlik yaptı bize. Bize yapılır mı lan? Bize yapılır mı? Ha? Ha? Mi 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 yapmayın. Beğeni atın. Mi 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 yapmayın. Bize yapılır mı be? Sağ ol Burak. Hoş geldin kardeşim. Sefalar getirdin gule gule. Canikom. <clears throat> Bize yapılır mı lan?